Efendim İnce Ayar'a devam ediyoruz. Bu sene en çok haber ne? Sivrisinekler. Aslında Türkiye'de şöyledir. Bir şey İstanbul'da etkili olduğu zaman çok fazla haber olur. Hani geçmişte de belki başka sivrisinek problemi yaşayan illerimiz vardı ama bu sene sivrisinekle yatıp sivrisinekle kalkıyoruz. Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz Hocam bizimle birlikte, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Veterinerlik Fakültesi Viroloji Ana Bilim Dalı Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam nedir bu çektiğimiz bu sene <laughs> diyeceğim. Şimdi bizde bir laf vardır ya, sinek küçük ama mide bulandırır diye. Hayır, sinek küçük ama her tarafı kan içinde bırakabilir diyoruz. Bu sene daha fazla mı sivrisinek var hocam her zamankinden?
Buna etkili küresel ısınmayı görüyoruz.
Ha, tabii.
Evet. Küresel ısınma, yani aslında beklenmedik mevsim değişiklikleri var.
Hı hı.
Küresel ısınmayı da böyle algılamak lazım.
Hı hı.
Hani birden havalar 5-6 derece 10 derece artacak vesaire değil. Tam tersi birkaç gün soğuk, birkaç gün sıcak görülüyor zaten, değil mi? İşte bu mevsim değişiklikleri sıkıntı yaratıyor.
Aynen öyle.
Sineklerin bir yerden bir yere taşınması onlara kötü etki de yapabiliyor.
Hı hı.
Ama onlar için özellikle yağışlı ve ılık iklimler onların yaşamasını kolaylaştırıyor.
Hocam bu sene maşallahları var vallahi. Normalde hocam sivrisinekler göç eder mi? Bir yerden bir yere giderler mi?
Gidebiliyorlar tabii ki.
Ha, öyle bir özellikleri var.
Tabii ki. Bir de bazıları gitmiyor. Yerleşiyor, öyle kalıyor. <laughs> Gidebiliyorlar.
Peki hocam şimdi sivrisinekten biz normalde de hani hastalık taşır vesaire diyoruz ama mesela koronavirüsü taşır mı sivrisinek?
Evet.
Bir şehir efsanesi şeklinde dolaşıyor ortalıkta. Siz de anlatıyorsunuz bunu defalarca biliyorum ama.
Evet. Şimdi sivrisineklerin hastalık bulaştırmasını iki kategoride incelemek lazım. Birisi kan emerek, emerken bulaştırıyor veya emdiği insandaki virüsü alıp başka bir insana gene emerek bulaştırıyor.
Hı hı.
Bir de mekanik olarak bulaştırma diyoruz biz ona.
Hı hı.
Bir yerde bir mikrop, yani infektif etken varsa onu alıp bir yerden başka bir yere taşıyabiliyor. Taşıdığı yeri yüzeyi bulaştırıyor.
Ha.
Bu şekilde olabilir.
Yani sonuçta her şart altında ya sokarak ya da bir yerden yüzeye bulaştırarak yine insana hastalıklar bulaştırabiliyor.
Bulaştırabiliyor ancak şunda dikkatli olmak lazım. Sivrisineklerin hastalık bulaştırması dediğimizde biz ilk algılamamız gereken, ilk vurgu yapmamız gereken kan emme yoludur.
Hı hı.
Diğer yolları biz ikinci kısımda bırakırız, çok da üstünde durmayız.
Hı hı. Yani virüsü bir şeyi taşıması önemli değil ama kan emmesi. Peki emerek koronavirüs hani kandan kana o anlamda geçer mi hocam?
Yok, o şekilde öyle düşünmemek lazım o işi.
Yani koronavirüs konusunda
<laughs> Yok, bir de ayrılmamak lazım asıl konudan.
tamam.
Koronavirüs solunum yoluyla bulaşır.
Hı hı.
Yakın olmamak gerekir insana.
Hocam hepimizin en çok korktuğu mesele o yüzden onu soruyorum.
Evet.
Peki hocam şimdi sivrisinekler ve taşıdıkları hastalıklar. Şimdi mesela Batı Nil virüsü vesaire gibi Almanya hocam şöyle bir şey okudum geçen sene. Afrika'dan kullanılmış lastikleri getirip ham madde yapacak. O lastiklerin içine yuva yapmış bir sivrisinek tipi geliyor ve o Ren bölgesine, nehir bölgesine yerleşiyor ve temizleyemediler. Şimdi Afrika hastalıkları var Almanya'da. Şimdi sivrisinekler bize hangi hastalıkları bulaştırır hocam?
Şimdi bir kere sivrisineklerin, şuradan başlayalım. 3000 civarında evet çeşidi var.
Çeşidi var. Hı hı.
Bunların hepsi virüs bulaştırmıyor.
Hı hı.
Özellikle Culex ve Aedes cinsi sinekler bulaştırıyor bu virüsleri.
Hı hı. Hı hı.
Diğer bazı parazitler var. Bu biraz önce dediğiniz gibi çeçe sineğidir o.
Hı hı.
Çok yıllar önce görülmüş bir hastalık. Sonra işte sinek varsa ortamda bu çeçe sineği bulaştırıyor. Dediğiniz gibi işte ne oluyor? Küresel ısınma, ticaret.
Hı hı.
Bunlar
Globalleşmeyle beraber gidiyor şey.
arttıkça siz aslında hastalıkları, pandemiyi vesaireyi davet etmiş oluyorsunuz.
Doğru. Doğru.
Demek ki sivrisinekler her tür bulaştırmıyor. Vatandaşımız da şunu algılamasın. Beni sinek ısırdı, ha illa bulaşacak. Böyle bir kural yok ama risk var.
Hı hı.
Yani bulaştırabilen türler var.
Ha. Doğru.
Bu anlamda neler bulaşabilir insana? Batı Nil ateşi bulaşabilir.
Hı hı.
Zika virüs bulaşabilir. Dengue humması dediğimiz, sarı humma dediğimiz bir takım hayvanlarda da görülen ensefalit virüsleri var. Onları taşıyabiliyorlar. Chikungunya virüsü var. Usutu virüs var. Bir de tick-borne encephalitis virüs dediğimiz o kuşa kenenin yapışması, oradan da sivrisineğin gene bir şekilde bulaştırması tarzında.
Kuşta ya aslında sivrisinek sadece insanlardan değil her canlıdan kan emiyor değil mi?
Aslında evet, çok güzel bir soru sordunuz. Aslında ortamda hayvan varsa, özellikle at, sığır ve kuş varsa insanı tercih etmiyor.
Yani at, sığır, kuş da insanı tercih etmiyor.
O varsa. Bu nedenle biz olayın bütününe bakmak gerekirse kuşlar birçok hastalığı rezervuarlık yapabiliyor.
Doğru.
Mesela buna kuş gribi de dahil.
Doğru.
Yarasalar yapabiliyor. İşte bunları emen sivrisinekler sonra başka hayvanları vahşi yaşamda geçiriyor veya insana geçiyor veya hayvana geçiriyor.
Enfekte ediyor.
İşte böyle bir sirkülasyon var.
Çok, çok müthiş bir şey söylediniz. Peki hocam ben şöyle bir şey okumuştum 2 yıl önce Dünya Sağlık Örgütü'nün bir öngörüsü vardı. Diyordu ki bakın küresel ısınmanın şöyle bir sonucu olacak. Sıtmaya neden olan sinek türü artık çok daha yüksek enlemlerde yaşıyor. Ve bir projeksiyon çalışmasında 2020'nin sonlarında Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesine sıtma hastalığı gelebilir. Daha doğrusu onu yayan sinek türleri gelebilir diye bir şey vardı. Gerçekten böyle mi hocam? Yani sıtma bizim topraklarımıza gelebilir mi böyle devam ederse küresel ısınma?
Ben inanıyorum şöyle ki, yalnız korkutmamak için halkımızı bunu bir koronavirüs pandemisi gibi düşünmemek lazım.
Hı hı.
Sivrisinekler sonuçta evet bir yerden bir yere göç edebilirler.
Hı hı.
Daha önce görülmüş tekrar bu hastalıkların ortaya çıkmasına neden olabilirler. Küresel ısınma vesaire, ticaret arttığı için yumurtalar geliyor. İşte yalnız bunu pandemi olarak değil de bir epidemik bir infeksiyon riski olarak algılayıp tek tek kişilerde olabileceğini bunun bir de halkımız bilmesi lazım. Bir de bu hastalıkların çoğu insanlar birbirine yakın olduğu şekilde bulaşmıyor.
Doğru.
İlla sivrisineğin ısırması gerekiyor.
Doğru.
Sizin sorduğunuz soru bağlamında eski hastalıklar geri gelebileceği gibi şu anda Yemen'de, Suudi Arabistan'da görülen Rift Vadisi humması mesela çok riskli, tehlikeli bir hastalık. Bu da oralardan geliyor. Çünkü biz sonuçta tropikal iklime yakın bir ülkeyiz.
Doğru.
Biz de Avrupa'ya bir ayağımız var. Aslında Türkiye bu anlamda, coğrafik anlamda, coğrafya anlamında çok önemli, çok, çok stratejik yönde bu bir yerdeyiz her anlamda. Bu hastalık bulaşmalarının ve Avrupa'ya geçmesinin de çok önemli. Ben Avrupa'daki hocalarımızla konuşurken hep arkadaşlarımıza diyorum ki Türkiye'ye önem verin. Türkiye her türlü projenin içinde olması lazım. Neden?
Aynen öyle.
Çünkü biz burada bir köprüyüz.
Doğru. Doğru. Ve bir de bizim yani Karadeniz'le Güneydoğu'yu ya da Akdeniz'in sıcaklığı gelecek.
Ar-Ge yapılması lazım. Ha.
Bir yerde çekebilirsem ben çekebileceğim seti gibi bir durum söz konusu.
Evet. Evet.
Peki hocam şimdi bütün dünyada biyolojik mücadele biz hep şöyle deriz. Ya belediye niye zehir atmıyorsun kardeşim diye. Şimdi fakat şöyle bir şey yok mu? Aslında hani laf da var ya, bataklığı kurut, tek tek sivrisineklerle uğraşma diye. Şimdi bu sivrisinekler bildiğim kadarıyla çöp sularında, ıslak nemli yerlerde falan. Mesela Mart'ta çok uğraşırsak yazın hakikaten sinek sayısı azalabiliyor mu? Yoksa siz ne yaparsanız yapın o doğa kendi dengesi içerisinde mi karar veriyor?
Siklusu iyi incelemek lazım. Şöyle ki mekanizma şu. Bir kere her canlı türünü devam ettirmek zorunda.
Hı hı.
İnsan, hayvan, sinek fark etmiyor. Virüs de öyle. Koronavirüs niye var? Ben diyor devam ettirmem lazım neslimi diyor.
Durmadan kendi yenilediği için. Doğru.
Sivrisinek de böyle. Dolayısıyla yumurtaları bırakıyor kışın, sonra o baharda açılıyorlar o yumurtalar.
Hı hı.
Bir sivrisineğin yaşam periyodu yaklaşık 3-4 hafta aslında. Ve dişiler yumurtlayacak, dişiler kan emiyor, erkekler emmiyor. Çünkü yumurtlamak için kanı emiyor. Dolayısıyla burada bu siklusa baktığımızda bizim kış uykusuna yatmasına engel olmamız gibi bir şey mümkün değil. Havalar soğuduğunda kış uykusu dediğimiz, yani yumurtalarını bırakacak, onlar kalacak, sonra çıkacak. Ha, Burada nasıl bir önlem yapabiliriz biz? Ta altyapıdan başlamak lazım. Bir şehrin altyapısı yapılırkenden su birikintilerini olmayacağı, önleneceği tarzda bir sistem, altyapı düşünmeniz gerekiyor.
Esas daha altyapıyla sivrisinekle mücadele öyle başlıyor.
Böyle başlıyor.
Doğru.
Planlama ve altyapıyla başlıyor.
Doğru. Doğru. Çok haklı.
Bunda ben XY belediyesi, XY yönetim demiyorum.
Kim olursa olsun fark etmiyor hocam. Yani hepsi için aynı şey.
Demiyorum. Demiyorum.
Peki hocam mesela bizim şöyle bir etki olabiliyor mu? Mesela şu çöp suları hani çok üreme için yeterli.
Hı hı.
Mesela bir semt vardır. Orada çöp sularına çok dikkat edilmiyordur. Daha fazladır.
Hı hı.
Ama bir başka semtte daha dikkatlidir, iyi toplanıyor falan. Orada sivrisinek sayısı fark eder mi böyle lokal olarak? Yoksa sivrisinekler ne kadar mesafe alırlar hocam normalde bizim hayatımızda?
40-50 kilometre gidebiliyorlar.
40-50 kilometre gidebiliyorlar. Yani ne yaparsan yap fark etmiyor.
Gidebiliyorlar. Oraya gidiyor, oyalanıyor, kan emiyor, bir daha gidebilir derken mesafe kat edebilir yani.
Peki hocam şimdi herkesin beklediği şey sizin çalışmalarınızdan, açıklamalarınızdan aldım. Lavanta çiçeği, limon ağacı yağı.
Evet.
Şimdi sinekliği çekiyoruz ama hocam bir şekilde giriyorlar içeriye.
Evet.
Peki eve girdi sivrisinek. Aerosolde sıkmak istemiyorum ya da o şeyler var ya uzaklaştırdığı söylenen işte başka şeyler.
Hı hı.
Doğal olarak nasıl mücadele edebilirim hocam sinekle?
Doğal olarak mücadele bir dışarıdaki kısmı var, bir de içerideki kısmı var. Dışarıdaki kısmında
Hı hı.
kısa kol giymemek avantaj. Yani uzun kol giymek.
Hı hı.
İçerideki de tamamen bu söylediğimiz lavanta yağı, limon ağacı yağı, bunları koyabilirsiniz. Gene biliyorsunuz ticarileşmiş ürünler var. Ben isimlerini kullanmak istemem. Onlardan kullanabilirler.
Aynen öyle.
Bu halkımızın tercihine bağlı. Ona karışamam.
Hı hı.
Dolayısıyla onları kullanabilirler. Bir tabağın içine gene bu yağları koyup evi bu şekilde koku. Sivrisinek karbondioksite ters sıvıyı şey yapıyor, kaçıyor ondan.
Ha.
Karbondioksit seviyor. Niye bizden kan emmek istiyor? Karbondioksite geliyor direkt. Dikkat ederseniz kafalarınıza.
Mesela
<laughs>
koştum geldim hızlı solunum yapıyorum, bana daha çok gelir hocam o zaman, öyle mi?
Evet, öyle diyebilirsiniz.
Ha yani şey, peki hocam şey midir?
Diyebilirsiniz. Evet.
Yani mesela şöyle şeyler var bizde. Sivrisineksiz bir dünya bir kere olmaz. Bir kere bunu kabul etmek lazım. Çünkü onlar da doğanın dengesi içerisinde bir yer tutuyorlar.
Katılıyorum. Ben hiçbir hayvanın öldürülmesini doğru bulmuyorum bu anlamda.
Peki. Hı hı.
Doğal seleksiyon olabilir. Yani bugün sivrisinekleri kuşlar yerler, kurbağalar yerler. Bu doğal seleksiyon devam edecek. Sivrisinek de beslenmek zorunda, neslini devam ettirmek için.
Peki hocam bir şey soracağım. Şimdi bu sivrisinek ısırdı mı?
İnanılmaz bir böyle kaşıma isteği uyandırıyoruz. Oraya bir şey bıraktığı için mi o kaşıma isteği oluyor bizde? Niye oluyor? Yani derimizde bir delik açıldığı için değil herhalde. Niye o kadar kaşımak istiyoruz hocam? Bir, iki, oraya tuzlu su sür iyi gelir falan diyorlar. Hakikaten geliyor mu hocam?
<laughs> Ya şöyle bir şey, şimdi burada tabii ki farklı şeyler yapabilirsiniz. Sivrisinek orayı ısırınca aslında hafif bir uyuşturucu yapıyor.
Hı hı.
Aslında ilk etapta kaşınmıyor.
Hı hı.
Sonra o bıraktığı enzimler, o kan emerken beraberinde salyayla, salyadaki madde o irritasyona yani kaşıntıya neden oluyor.
Hı
Bunun yatıştırıcı kremler sürülebilir. Var piyasada biliyorsunuz bu antihistaminikli bir sürü.
hı. Hı hı.
Bunlar kullanılabilir.
Doğru, doğru. Doğru.
Tabii ki farklı şeyler de sürülebilir ama ben derim ki hep medikal tarafındayım işin. Yani kaşıntıyı azaltacak tarzda şeyler.
Ya ama şey var. Peki hocam şey midir? Evet. Şehir efsanesi midir? Ya sivrisinek kan grubuna göre herhalde sokmuyordur değil mi hocam?
Böyle birçok hastalık için, bu sivrisinekler için de <laughs> söylenen şeyler var.
Yani seçiyor mu hocam? Ha bak bunun kan grubu sıfırmış. Bunu ısı mesela işte bu pozitif, bu negatif. Hani sıcak soğuk yemek seçer gibi seçmiyordur herhalde.
Ben kan grubundan çok kişinin kişisel kokusundan kaynaklandığını düşünüyorum.
Öyle mi? Kokuya doğru gidiyor.
Kişisel koku. Yani insanın kişisel kendine has bir florası var ve kendine has bir kokusu var.
Ha. Hı hı.
Bu kokuya göre sivrisinek hareket ediyor bence. Kan grubundan değil.
Hocam o kokunun sırrı ne? Ya şöyle mesela hani bir <laughs> temiz olana gider ya. Mesela sivrisinek temiz olana mı gider, pis olana mı gider, biliyor muyuz hocam onu?
Karbondioksitin tersi varsa gider.
Karbondioksit.
Ben öyle bir kelime kullanmayayım.
Ha. Peki karbondioksitin tersi varsa gider.
<laughs>
Peki hocam yine insan şeyi merak ediyor. Şimdi oksijenden kaçıyor.
Kaçar yani. Tersi varsa kaçar, gelmez ona. Oksijenli ortamı tabii onu da almak zorunda ama ne zaman karbondioksit hissetti oraya insanda canlı var, oraya saldırıyor.
Hemen evet.
İşte o insanda karbondioksitin tersi bir koku varsa o zaman yaklaşmıyor.
Anladım. Evet. Peki hocam mesela sivrisinek rüzgarda olmaz denilir. Ya ölmüyorlar herhalde bunlar.
Ters etkiliyor. Yok, çok etkiliyor yalnız.
Ters mi etkiliyor? Çok mu etkiliyor hocam?
Tabii bu hava değişikliği mesela 2-3 gündür kötü ya.
Hı hı.
Çok etkileniyorlar. Hemen gidiyorlar bir yerlere, saklanıyorlar filan.
Sakla, sakla. Peki hocam mesela bir sivrisinek kan emmeden ne kadar yaşayabiliyor?
Ha, oh, çok zor bir soru.
Bence yani açlıktan ölmüyorlar ama onu biliyoruz en azından değil mi?
3-4 hafta içinde yaşamları sona eriyor.
O kadar ama bütün hayatları.
3-4 hafta, 3-4 günde bir yumurtluyor dişiler.
Hı hı.
İşte bu 3-4 haftayı onun için zor soru diyorum. Belirleyici çok farklı faktörler var.
Hı hı.
Sivrisineğin direnci, çevre şartları. Çevre şartlarından çok çok etkileniyorlar.
Ha.
Organik materyalleri beslenmek için çok seviyorlar. Eğer ne kadar o su birikintilerinde, derelerde organik materyal fazlaysa, o yüzden dedim yani siz kanalizasyon sisteminizi iyi oturtmadıysanız baştan, fazla organik materyalleri dışarı atıyorsanız, çöpleri açıktaysa filan, bunlar işte sivrisineğin yaşamını etkiliyor.
En çok bayıldıkları şeylerden bir tanesi. Peki hocam onun sivrisinekle karasinek akraba mıdır hocam?
Farklı onlar.
Farklı. Ya hocam bu kara sineklere de bir hal oldu. Eskiden bu kadar inatçı ve bu kadar ısırdıkları zaman can yakmazlardı.
<laughs> Evet. Isırmıyorlardı. Çok haklısınız.
Hocam ne oluyor mesela kara sineklerde evrim mi geçiriyorlar biz farkında olmadan?
Şimdi her canlı değişen yaşam koşullarına karşı kendini değiştirmeye başlıyor.
Uyum sağlıyor. Hı hı.
Aslında bu metabolizmayla başlıyor önce. Yani şartlara uymak, yani metabolizma kendisini o ve vücut kendini yenilemeye başlıyor, onunla alakalı.
Beslenme alışkanlığıyla değil mi?
Şartlar zorlaştıkça daha dirençli sinekler ortaya çıkmaya başlıyor. Doğal direnç diyoruz biz buna.
Ha.
Doğal direnç. Bir de ilaç direnci var.
Anladım.
Onlar ayrı şeyler.
Ya hocam tam şeyi soracağım ya. Bağışlayınız ne olur hani insan mesela mikroplar antibiyotiklere karşı bir direnç geliştirdiler.
Estağfurullah.
Şimdi yeni etken madde arıyoruz.
Evet.
Peki mesela bu bizim havaya sıktığımız o fıs fıs şeyler var ya, bunlara karşı sinekler kendi içlerinde direnç mi geçiriyorlar?
Tabii. Onlara karşı da direnç gelişiyor.
Aa.
Onlara karşı direnç de birkaç şekilde oluyor hem de. Ya o ilacı parçaladığı enzimi değiştiriyor sinek, sivrisinekler için konuşursak.
Hı-hı.
Ya da kutikula diyoruz, dıştaki o yapısını değiştirmeye başlıyor yavaş yavaş.
Ve bir şekilde kurtarıyor.
Ya da hücre reseptörünü değiştiriyor o ilaca karşı.
Vay.
Tabii bu günlük veya aylık işler değil bunlar.
Bu 10'ar yıl, 20 yıl, 30 yıl belki sürüyor ama.
Bilinemiyor ama yani bu yıllar alıyor tabii.
Ama o sonra kara sineklerin bir inadı var galiba değil mi hocam?
Öyle bir doğaya bir adaptasyon, bir değişim söz konusu.
Peki hocam mesela benim çocukluğumda biz at sineği derdik. Kocaman sinekler olurdu.
Evet, evet.
Mesela şimdi İstanbul'da görmüyoruz at sineğini ama nesli tükenmedi herhalde.
Yok, hayır.
Sadece daha kırsal kesimde mi var at sineği yine?
Devam, tabii devam ediyor. Var. Hayvanlarda sinekler büyük problem aslında.
Peki mesela şey hocam yine hani sinekten mesela o kara sineklerin üzerinde böyle yeşilimsi renkli olanları da vardı ama bundan 20-30 yıl önce belki benim hatırladığım çocukluğumda.
Hı hı.
Mesela bunlar hep evre evre değişiyorlar galiba değil mi? Yani hayvanlar yok olmuyorlar. Sadece bizim bulunduğumuz yerlere göre rastlamamız mı değişiyor?
Tabii o bir de bunların evreleri var. Larva, pupa şeklinde.
Hı hı.
Siz belki o pupa kısmını görüyorsunuz. O yüzden o değişik renkler olabiliyor.
Peki şeyi sorayım hocam. Mesela mum yakmak sineğe iyi gelir derler ama bu şartlar altında o zaman değil de yakınca.
Tütsüler falan işe yarıyor. Hani kaçırmak adına kötü kokular. Söylediğim gibi biraz önce yani sivrisineğini arayıp bulamadığı insan kokusu, karbondioksit gidip ısıracak onu veya hayvan onu bulamayınca insana tercih ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla tütsü yapmak, kötü kokular sergi ama onu da dayanamayabilirsiniz evde her gün.
Ya hakikaten o başka başa bela.
<laughs> Sineklik takmak önemli bir şey bakın yalnız.
Hocam ya sineklik takmak iyi bir şey ama bu da şeyler var hocam. Bu mor ışığa niye gidiyorlar mesela bunlar?
Seviyorlar onları.
Moru sevdikleri için mi gidiyorlar?
Çekici mor ve şeye giderler, parlak ışığa.
Mor ve parlak ışığı.
Parlak, evet. O yüzden sarı ışığa dönmek, ben mesela sarı ışığı sevmiyorum ama mecburum belki de bu anlamda yani.
Ya sarı ışık kullandığım zaman daha mı az sinek olur hocam?
Evet. Parlak olmayacak. Parlak hiçbir şekilde.
Parlak olmayacak. Anladım. Peki
Dikkat ederseniz o tuzakları parlak yapıyorlar. Gidiyor sinek hemen öldürüyor.
hocam ama yani bunun bir şeyi var. Mesela ben öğrenciyken İngiltere'den gelirdi. O şöyle hale şeyinde şeyler var. Yakarsınız. Ondan bir duman çıkar. İşte yapışkanlar var vesaireler, bir sürü şey var ama hep sinekler kazanıyor. Bu kadar mı çaresiz insanoğlu?
Popülasyonu çok.
Popülasyon çok.
Çok popülasyonu var. Yani bir sinek dişi 300 yumurta yapıyor.
Hı hı.
300 yumurtadan çıkan 300 sinek sonra bir onun 3-4 günde bir yumurtladığını düşünün.
Katlandığını varsa. Doğru.
Bu şekilde çok fazla artıyor ve bu artışı siz ilaçla yok ettiğimizi zannediyoruz bir yere kadar ama o üremeye devam ediyor.
Hı hı.
Dikkat ederseniz işte burada da hep canlıya üreme gücü, çoğalma gücü özellikle hayvanlara daha fazla verilmiş. Şans tanımadan çoğalma olayları.
Doğru, doğru.
Yani şansa bırakılmıyor.
Rastlantısal değil, onlar da muhakkak belirli bir periyot.
300 yumurta yarısı gitse diyelim veya %99'u gitse bir tane kalsın hiç değilse gibi. <laughs>
Aynen öyle ama her şekilde kalır. Peki hocam mesela niye dişi sinek ısırır da erkek sinek, dişi sivrisinek ısırmaz hocam?
Evet, yumurta yapmak için ısırıyor kanı.
Ha, o kanla aslında yumurtayı, doğurganlığını.
Evet, 300 yumurta nasıl yapılır? Bir küçücük sinek 300 yumurtayı nasıl yapacak? Yoksa protein lazım.
Doğru, o proteini de
Proteini dişisine, yani dişileri suçlamayalım niye o ısırıyor diye.
anladım.
<laughs>
Ama şeydir mesela yani doğadan yok edemezsiniz, yok ederseniz ekosistemi bozmuş olursunuz değil mi?
Söylediğim gibi ben hiçbir canlının mevcut sistemden yok edilmesi taraftarı değilim. Bu en zararlı da olsa. Hepsinin bir doğada bir dengede bir rolü var. Zaten bir veteriner hekim olarak küçücük bir canlının ben öldürülmesini doğru bulmuyorum. Bu ayrı bir şey. Önlemler gerekiyor. Bir de Ar-Ge dediğimiz araştırmalar lazım. Hastalık araştırması yapmak zorundasınız bu hayvanlarda sık sık.
Doğru.
Eğer risk yoksa belki öldürmeye de gerek yok.
Hı hı.
Risk var mı ona bakmak lazım.
Hocam Afrika'ya giderken bize işte o kadar hap veriyorlar, kininle hap veriyorlar, bir sürü aşı yapıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar ama hiç Afrika'ya gitmene gerek yok. Aslında bu küresel ısınmayla Afrika'daki sinekler zaten yavaş yavaş o sinek popülasyonu, o türler gelecek bizim coğrafyamızda da yaşamaya başlayacaklar ve ortaya bambaşka bir manzara çıkacak.
Tabii ki.
Peki hocam mesela doğaya Amerika Birleşik Devletleri'nde çok fazla hayvan salıyorlar. Sinekle beslenen hayvan salıyorlar. Mümkün. İşe yarar mı? Mesela nedir hocam en çok sinekle beslenen hayvan?
Şimdi evet, dragon sineği bunu yapıyor. Dragon sineğinden sinek sineği yiyor aslında.
Sinek sineği yiyor öyle mi?
Evet, sinek sineği yiyor. Bu biri. İkincisi, Belçikalı bilim insanları bir biyoteknolojik olarak bir bakteri geliştiriyorlar şu anda.
Ha, hocam onu biliyorum. Yok ediyor değil mi? Çöplüklerde falan da bayağı bakteri hakim.
Bakteriyi koyuyor. Yani bunlar hep biyoteknolojik çalışmaların ürünü.
Bir grup vardı Avustralya'da, kısırlaştırma yönünde bazı şeyler yapalım şeklinde bir yaklaşımlarda bulundular.
Hocam sinek nasıl kısırlaştırılır ya?
İşte genetiğini bozuyorsunuz. Yani doğasıyla oynuyorsunuz.
Ya genetiğiyle bozarsanız ondan sonra bir gün bir canavar olur çıkar karşınıza pat diye.
Bilemezsiniz yani bu oynama, o yüzden doğal dengeye çok karışmamakta yarar var ama şimdi mücadele de lazım.
Ya
Siz yani mücadele etmeyin diyemiyorum. Mücadele ettiğinizde sizin ya bu daha zararsız yöntemlerle, işte bu biyoteknolojik yöntemler buna hizmet ediyor. Ya da zararlı ilaç yöntemleriyle yapacaksınız. İlaç hem çevreyi hem insanı da mahvediyor.
aynen öyle.
Sineği de mahvediyor.
Hocam nasıl çıkacaksın işin içinden o zaman?
Ha. İşte onu söylüyorum. Yani mesela biyolojik yöntemler, mesela göllere o larva fazında yesin sineği diye balık atıyorlar şu anda. Larva yiyen balıklar. Bu iyi bir yöntem bence.
Hı hı.
Kimseye de zararı yok. Tamamen de yok etmiyor. Yok edemez zaten. Balık bütün larvaları tüketecek değil. Yani azaltıyorsunuz
Azaltıyor. En azından popülasyonu azaltırsan
popülasyonu azaltıyorsunuz. Siz de insan da durmasın tabii ki evde kendine göre sineklik diye o öldüren ışıldaklardan taksınlar vesaire, değil mi?
ya bir şey bulmaya çalışsınlar.
Orta yolu bulacağız.
Peki hocam son soru, şeyi çok merak ediyorum. Bu eşek arıları popülasyonunda da hocam bir şey var. Şimdi onlar sinekle mi besleniyor hocam?
Çok bilgim dahilinde değil.
Ay yok, şunun için soracağım. Mesela onların da sayıları biraz artıyor galiba hocam, değil mi? Yani
Abi birçok canlının bu küresel değişimden dolayı artış söz konusu. Farklı yani farklılaşma ve artış ve doğaya bir direnç söz konusu.
ya hocam bu arada ben soruyorum çünkü ya şunu diyorlar mesela örümcekler sivrisinekle besleniyor. Arılar hocam, arılar eşek arısı sivrisinek yemiyordur herhalde. O da mı yiyordur?
Onlar da böcekle besleniyorlar genelde.
Ha, onlar da böcekle besleniyor.
Tabii tabii böcekle besleniyorlar.
Biz hep normal garibin bal arılarına bakıyoruz.
Ama arılar benim konum değil.
Çiçekle. Yok şey için söylüyorum yani ama mesela evet.
<laughs> Anladım. <laughs>
Sivrisinek neyle beslenir hocam? Kandan başka.
Sivrisinek söylediğim gibi dışa atılan organik materyallerle, o materyallerin üstüne konulan organik materyal dediğimiz insan ve hayvana ait her türlü materyali düşünebilirsiniz.
Ha, yani şey,
Yani o yüzden böyle insan ve hayvana ait
kan emerek beslenmiyorlar aslında yani. O bir şehir efsanesi gibi.
o kan her dakika emmek zorunda değil.
O üremeyle ilgili. Ne kadar hocam?
İşte 3-4 günde bir emmesi gerekiyor.
O kadar mı?
Evet ama ne kadar emebildiğine bağlı.
Ya
Şimdi emmeye gidiyor sinek, kan emmeye, bu sefer bir rezistansla karşılaşıyor. İkide bir o siz <laughs> kovalıyorsunuz onu.
doğru yani değil mi?
<laughs> Hedefine ulaşamıyor tabii o zaman.
Allah hocam ama yani şey bazen hani eskiden böyle duvara sineklik vardı eskiden, vurduğunuz zaman böyle kan çıkardı bayağı. Aslında bir haznesi var yani, öyle az buz bir şey yapmıyor sivrisinekler.
Var. Var tabii. O 3-4 günlük 300 yumurta için biriktiriyor. İşte biz bu anlamda mesela Trakya'da sivrisinekleri topladık. Onu da bu arada bahsetmiş olayım.
Hı hı.
Batı Nil ateşi virüsü var mı diye. O yani bu yörede bu sineklerde var. Geçen sene biliyorsunuz avcılarda vaka vardı.
Gelmişler mi? Doğru. Bir hatta çıkmıştı, doğru.
Evet, işte bizim üniversitemizden
Peki hocam ne yapacağız? Mesela aşılanmaya mı başlayacağız hepimiz? Afrika'ya gidiyormuş gibi.
şu anda öyle bir uygulama yok. Bu biliyorsunuz atlara da bulaşabiliyor. Batı Nil ateşi virüsü. Usutu ile ilgili sorunlar var Avrupa'da. Henüz ülkemizde araştırılmadı bu virüs.
Ne hocam usutu?
Usutu virüsü sivrisineklerden bulaşıyor. Avrupa'da, İtalya'da, Almanya'da bunlarla ilgili, bu hastalıkla ilgili sorunlar yaşanıyor insanlarda.
Ya bayağı hasta ediyor öyle mi?
Tabii tabii. Şimdi biz de bunu araştıralım diyoruz. Araştırma fazında. Kuşlardan geçiyor aslında. Kuşlardan bir de tembusu virüs, bagaza virüs gibi birkaç virüs daha geçiyor. Yani asıl bir atasının olduğu bir virüs. İşte kuşlar, yarasalar birçok virüsün aslında barındırıldığı hayvanlar, rezervuar oluyor.
Hocam bir de ama şimdi biz göç yolundayız. Yani geçerken ister istemez bırakıyor kuş.
Evet. Tabii.
Ya da orada bir sivrisinek onu geliyor ondan alıyor. Ondan sonra böyle çarpan etkisiyle hep beraber oturuyoruz şeyin dibi.
Evet. Evet. Ya kuşlarda da biz bakıyoruz bunu. Sivrisinekler. Çünkü sivrisinek kuşu emiyor, kuştan insana bulaştırabiliyor birçok hastalığı, birçok virüsü.
Arada şey yapıyor o böyle dağıtıcı gibi.
Evet. Evet.
Yani, valla hocam ama anladığım kadarıyla kardeşim sineklik alın, bir şey kullanın.
Evet.
Yani kendinizi sokturmayın demek en doğrusu galiba.
Doğru. Yerel yönetimler ve insanlarımıza düşüyor bu iş.
Aynen öyle.
Kesinlikle. İşte yerel yönetimler gerekeni yapacak. Tabii ilk baştan şehir planlaması yapılırken bunlar yapılacak.
Bunların düşün.
Ama doğal olarak bir dere akıyor, kanal geçiyor. Buna bir şey yapamıyorsunuz fazla.
Vallahi hocam şeyi söyleyeyim size, karbondioksiti o kadar fazla salgılıyormuş. <laughs> Heh, haberiniz olsun. Vallahi burundan nefes versek daha iyi sanki biraz.
Yapabiliyoruz. <laughs> Nasıl yapacağız onu?
Ya yapabiliyoruz vallahi bilmiyorum hocam ama bir çare bulmak lazım.
<laughs> Nasıl yapacağız onu? <laughs>
Hüseyin hocam çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Sağ olunuz.
Sağ olun.
Sağ olun hocam. Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz hocam bizimle birlikteydi. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Veterinerlik Fakültesi Viroloji Anabilim Dalı Başkanı.